Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu Mert Ramazan Demir'in yepyeni muhteşem paylaşımlarını, yeni görüntülerini getirmeye devam ediyorum. Bugünkü yeni reklam çekiminden muhteşem paylaşımlar geldi. Mert Ramazan Demir'in bugünkü yeni reklam çekiminden gelen birbirinden yeni paylaşımlarını, yepyeni karelerini sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Reklam çekiminden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri sizler için yayınlıyorum. Birbirinden yeni paylaşımları anında yayınlamaya devam ederken Yalı Çapkını setinden gelen muhteşem set görüntülerini de videoma ekleyerek yayınlamaya devam ediyorum. Heyecan dolu bir bölümle ekrana gelmeye devam eden Yalı Çapkını'ndan e, yeni görüntüleri ve yeni kareleri paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de Yalı Çapkını'ndan yeni haber ve bilgileri anında kanalımda izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun.